İstiklal Harbimiz, arkasından Lozan Antlaşması'nın imzalanması, Doğu cephesi, Batı cephesi, Güney cephesi, Mudanya, Lozan, buradan ÖSYM yani her yıl o yaptığı sınavlarda artık K P S S olur, A G S olur, T Y T olur, ne olursa ikişer üçer tane soruyla geliyor. Tamam. Ha bir yıl soruyor, bir yıl sormuyor, bir yıl soruyor, bir yıl sormuyor ama mutlak surette sorusu geliyor. Gel Erdem zomzomla şu kameraya. Al. iki bin yirmi beş lisans sınavı, K P S S lisans sınavı Pazar günü yapıldı. iki bin yirmi beş K P S S lisansa üç tane soruyla geldi. Bak Kurtuluş Savaşı'yla alakalı üç tane soru. T Y T'de iki tane soruyla geldi. üç, arkasından A Y T'de iki tane soruyla geldi. iki bin yirmi dört mesela ön lisansa. Bak al üç dört tane soruyla gelmiş. iki bin yirmi dört lisansa mesela Kurtuluş Savaşı'yla alakalı soruyu sormadı. Ama iki bin yirmi üç lisansa bakıyorsun iki, dört, beş tane neyle gelmiş? Soruyla gelmiş. Yani bu üniteyi ÖSYM seviyor. Sordu mu üçer beşer tane soruyor. Sormadı mı da hiç sormuyor. Anlaştık ama baktığınız zaman yıllara böyle iki bin yirmi dört hariç her yıl birer ikişer üçer tane sorunun geldiğini görürsünüz. Mesela iki bin yirmi beş K P S S lisans sınavında, tamam, bu seneki lisans sınavı e, işte yirmi yedi tane tarih sorusundan iki tane sert soru vardı. Bir tanesi bu Topkapı Sarayı'nın hizmetine kim bakar diye o Şehremini, o sert bir soruydu. Bir de Casablanca konferansı ile alakalı doğru değildir diye bir soru geldi. Bu sorular sertti. Diğer gelen sorular gene nokta atışı kazanım sorularıydı. Bir bunlar sertti. Bir sadece öğrenci orada Şehremini orada takılmış mesela, tamam. Onu da mesela bak geri gelecek, onları da anlatıvereceğiz. Şimdi geldim iki bin yirmi beşte diyor ki Diyor ki paragraf vermiş. İşte birinci Dönük Savaşı gerçekleştiği sıradaki olaylardan biridir demiş. Yani bak neyi soruyor bak, takmış. Birinci dönü ikinci dönüye taktı abim. Yani son birkaç yıldır sürekli neyle geliyor? Birinci dönü ikinci dönü, birinci dönü ikinci dönü, birinci dönü yendik yatır, ikinci dönü yendik yatır. Burayı soruyor. İşte demiş ki hangisi burada gerçekleşen olaylardandır diye sormuş. Mesela şıklarda ne var? İşte Doğu cephesinin kapanması, Güney cephesinin kapanması daha değil. Mustafa Kemal'e başkomutanlık verilmesi değil. Şıklar bile hemen hemen aynı. Ne var? Londra Konferansı'nın yapılması. Bitti bak, nokta atışı. Burayı biz ne diye kodluyorduk? Birinci İnönü'yü orayı milat talim diye bilme bak. Kronoloji sorarsa gidersin. Tilaim diye. Teşkilat-ı Esasiye, Londra Konferansı, doğru mu? Afgan Dostluk Anlaşması, İstiklal Marşı, Moskova Anlaşması. Birinci İnönü'de gerçekleşen olaylar. Londra Konferansı takmış. Kaçıncı soru şu? Gene aynı. iki bin yirmi beşte mesela Fevzi Paşa Londra Konferansı'nda yenilgiye uğrayan Yunan e, tekrar saldırıya geçti. Hangi savaş diye sordu. Bak birinci İnönü'den sonra Londra Konferansı'nı yaptık. Değil mi? Gittik oraya, herhangi bir görüşmeden bir şey çıkmadı. Daha bizim ekip geriye gelmeden Yunan ikinci İnönü'de saldırıya geçti. Bak Birinci ön, ikinci önü aynı şeylerle geliyor. Beraberinde gene iki bin yirmi beşte bir paragraf vermiş, tamam mı? Mustafa Kemal İzmir İktisat Kongresi'ne giderken Eskişehir'de trende İsmet Bey'le görüşmüş. Değil mi? Bak niye gidiyor İzmir İktisat Kongresi'ne giderken? Bu neyle alakalı bilgi vermiştir diye sordu. O dönem baktığınızda olan bir şey var. Ne var? Lozan Konferansı'na ara verildiğinde Anadolu'da iki önemli gelişme vardı. Neydi onlar? Bir, seçimler yenilendi. Bir de ne? İzmir İktisat Kongresi gerçekleşti değil mi? Bana neyi soruyor? Lozan Konferansı soruyor. Şıklar ne? Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, anayasanın kabulü. Böyle nokta sorularla geldi. Şu soruyu daha önceki yıllarda da sordu ÖSYM. Al. Aynısı gene geldi. iki bin yirmi beş T Y T'de Kütahya Eskişehir Savaşı ile alakalı uzun bir şey vermiş. Paragraf vermiş mesela T Y T'de gelen, tamam. Orada neyden bahsediyor işte? İngilizler bu savaşta e, bu işte Anadolu'nun dağlarına kadar gidemeyiz. Onlar bir isyancıdır falan falan diye bir şeyler anlatmış. Bildiğin paragraf sorusu ya. Vallahi abi mi? Cevap da ne? İşte Türk-Yunan Savaşı'nı körüklemek, devam ettirmek onların işine geliyor demiş. Beraberinde Türk mücadelesini isyancı olarak görmüş. Cevabı da bir üç verdiler mesela. Ha, ikinci seçenek neydi? Aralarında tam bir işbirliği vardır. Yok, nerede var? Küsler birbirlerine, papazlar. Bir kere İtalyanlar soğuk duruyor, sol duruyor yani. Paragraf sorusu. Vallahi Türkçesi olan adam şunu yapardı. Gene keza mesela iki bin yirmi beş T Y T'de bak. İki tane soruyla gelmiş. O kadar çalıştım, iki tane soru tak diye buradan gelmiş. Lozan Konferansı'nda Batı Trakya konuşulurken işte on dördüncü maddesi gereğince misak-ı milli şartı uygulanacak. Türk tarafının buradaki tezi ne diye sormuş. Bak, misak-ı milli'de milli sınırımız var ya, doğuda Elviye-i Selase'de değil mi? Güneyde Arapların yaşadığı coğrafyada, batıda Trakya'da istenirse yeniden ne yapılır? Halk oylaması yapılır abim. Halk oylaması yapılır. Taktı, dönüyor, dolaşıyor, soruyor. Türk tarafının tezi burada nedir? Batı Trakya'da kim çok? Biz Türkler çokuz abim işte. Bunu istiyor. Al. Beraberinde iki bin yirmi beş A Y T'de mesela burada da bir şey sorusuyla geldi. <coughs> Bir gene şey vermiş, paragraf vari bir şey vermiş. İşte Mustafa Kemal Paşam, harekatımız Afyonkarahisar, Altıntaş, Dumlupınar istikametinde devam etmektedir. yedi gün süren taarruzlar boyunca şöyle şöyle oldu, böyle böyle önümüze kattık, kovaladık demiş. Buna göre Mustafa Kemal Paşa T B M'de ne hakkında bilgi veriyor diye sordular. Büyük taarruzdaki başarı. Gördün? Yani nokta atışı şıklar ne? Londra Konferansı hep aynı zaten. Mustafa Kemal'e başkomutanlık verilmesi, güney sınırının kapanması hep aynı şeylerle gelmiş. Bak nokta atışı. İyi kötü bildiğiniz, hepiniz şunu bilmiyorsunuz mu? Mustafa Kemal buradan taarruza geçiyor ya. Bak al. Beraberinde iki bin yirmi dört ön lisansla alakalı. Hangisi Güney cephesiyle alakalı doğru bilgi?
Diye gelmiş. İşte burada gene aynı bunları veriyor. Birinci Dünya Savaşı'ndaki olanları bitenleri veriyor. Cevap ne? Sakarya kazanılınca Güney cephesi ne oldu? Kapandı. Çünkü neyi imzaladın? bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması'nı imzaladın ve kapandı. Lan ne Sakarya Savaşı'ymış. Hem Doğu'yu kapattı hem Güney'i kapattı. Bak nokta atışı bilgi sorusu. Beraberinde iki bin yirmi dört ön lisans. Bak aynı soruyu iki bin yirmi beşte lisansa da sormuş. Ön lisansına sormuş geçen sene. Londra'da sonuç alamayan Yunan ne etti diye sordu. Ne etti? İkinci İnönü'de saldırıya geçtiler. Al buyur. Gördün, iki bin yirmi dört ön lisans sorusuyla iki bin yirmi beş lisans sorusu aynı abi. Yani kıvırıp çevirip aktarıp döndürüp aktörleri değiştirip söylüyor. Birinde İsmet İnönü diyor, birinde Fevzi Paşa diyor mesela. Çünkü hepsi orada o cephedeler. Beraberinde iki bin yirmi dört ön lisans büyük taarruzun sonucu değildir diyor. Bak al aynı soru. Ne, ne diye gelmiş? Büyük taarruzun sonucu değil. Şıklara bak. İşte Anadolu e, Yunan'dan temizlenmiştir. Temizledik. Evet. Değil mi? Kurtuluş Savaşı başarıya ulaşmıştır. Evet ulaştı. Topraklarımızdan düşmanı def ettik. Evet ettik ama Mustafa Kemal'in başkomutan olması büyük taarruzda değil abicim. Nerede? Parmaktan sonra. Kütahya Eskişehir'den sonraydı. İşte öncesi sonrası sorularını böyle soruyor. O parmak hesabı sana vallahi her şeyi yaptırır. iki bin yirmi dört ön lisansla mesela. Lozan Konferansı devam ederken Yunan'ın Anadolu'da yaptığı tahribatı önlemek için bunu işte neyi kabul etti diye sordular. Yunan neyi kabul etti? Karaağaç ve çevresini savaş tazminatı tamiratı olarak vermeyi kabul etti. Hani ben hep diyordum ya, Karaağaç yuvarlak içine al, ok çıkar yaz. Dünyanın en büyük altın, boryum, foryum, toryum, lityum ne bileyim ne yazma lanyum yazma diye. Kaldırdı iki bin yirmi dört ön lisansta sordu işte. Ya lan iyi bir yer olsa zaten sana verirler mi? Ama bunun yorumuna da ne dediydik? Yunan yenildiğini, savaş suçlusu olduğunu kabul etti mi? Savaşsız toprak kazandık mı? Kazandık. E şıklar da o kadar alakasız ki yani ben buradayım diyor. Gel orta kameraya. iki bin yirmi üç lisans sorusu. Bu adamı ben rüyamda gördüydüm. Vallahi soracak. Kesin gelecek. Vallahi billahi gelecek diyordum. Al sordu. iki bin yirmi üç lisans sorusu. Lloyd George aşağıdaki olaylardan işte Lloyd George'un istifa etmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur diye sordular. Bu İngiliz Başbakanı Şerif Lloyd George Çak. Bildin mi? Bu Lloyd George iki kere istifa ediyor Mustafa Kemal yüzünden. Biri Çanakkale'den sonra, Çanakkale'deki başarıdan sonra, biri de Mudanya'da Büyük Taarruz'dan sonra, Yunan denize döktük, Mudanya'dan sonra İngiliz Başbakanı istifa ediyor. Bu Mustafa Kemal'in verdiği mücadelenin uluslararası alandaki yansıması mıdır? Ya Hatta Lloyd George'un doğrulanmamış bir sözü var diyordum ben. Yok aslında böyle bir söz de tam oraya oturuyor ama. Uluslar yüzyılda bir daha yetiştirir. O da bana denk geldi ya la deyip üst üste iki kere Mustafa Kemal üzerine istifa eden İngiliz Başbakanı kimdir diye. Kim? Lloyd George. Biri Çanakkale'de, biri nerede? Mudanya Ateşkesi'nde. Anladın? Bak nokta sorularla gelmiş. iki bin yirmi üç lisansa Mustafa Kemal'in milli mücadeleyle açıklaması bir paragraf sorusu veriyor. Mustafa Kemal'im diyor ki işte paşam biz bu savaşı işte halkımızın desteğiyle, işte diğer Müslüman ülkelerinden gelen yardımlarla, mecliste alınan kararlarla, bunlarla bunlarla kazandık diyor. Buna göre işte paragraf sorusu vermiş. Hangisine ulaşılamaz diye sormuşlar. İşte mücadelenin milli iradeye dayandırıldı. E Mustafa Kemal her şeyi bunun için yapıyor. Diğer Müslüman ülkelerinden de yardım geldi. Afgan Hindistan'dan geliyor. Paragrafın içinde geçiyor. Cevap ne? Uluslararası diplomasiden uzak duruldu. Ya kurban oldum. Ben hep diyorum ki bak Mustafa Kemal'le alakalı bir soru varsa vallahi kapat paragrafı. Tamam. Ben, ben paşam olsam bunun hangisini yaparım, hangisini yapmam diye işaretle vallahi doğru. La Mustafa Kemal Paşa uluslararası diplomasiden, şeyden, diplomasiden uzak durur mu la? Kurban oldum. E bak nokta atışı. Beraberinde iki bin yirmi üç lisansla abo işte milletin makus talihini yenen komutan olarak Mustafa Kemal'in telgraf çektiği kimdir diye sordu. Kim? İsmet İnönü. Ama şıklarda kim de var? Şıklarda Kazım Karabekir Paşa da var. Ama ve lakin ben hep diyorum ki hani Kazım Karabekir görürsen okuma işaretli diye. Ula abim sen gene de diyorum oku. Kurban oldum. Kazım Karabekir Batı cephesinde yok ki. Onu da sordu işte. Önceki yıllarda o da geldi. Hangisi Batı cephesinde yoktur diye. Kazım Karabekir yok. Mustafa Kemal'in sözleri kime söylediği bunlar sor- soruluyor bak. Tamam. Bana öğrenci diyor ki ondan sonra abi diyor ben diyor senin sözünü dinledim diyor. E ben diyor gittim diyor Kazım şart dedim ama yanlış olduğunu biliyorum diyor. Lan oğlum deli misin lan? Kurban oldum. Ya şaşkın. Senin kazanacak bir sınavın var. Senin bir hayatın var. O bir soru Allah bilir kaç bin kişinin önüne arkasına sağına soluna geçiriyor seni ya. Bu puanını etkiliyor senin. Sen doğru bildiğini yap. Anlaştık al. Gene iki bin yirmi beş K P S S şeye mesela A G S sınavında iki bin yirmi beş A G S'de sordular Kazım Karabekir'i. İşte Doğu cephesinde Mustafa Kemal'in telgraf çektiği komutan kimdir diye. Kim? E, Kazım Karabekir. Gördün bak, aa yazmamışım şimdi aklıma geldi bak. Gördün? Beraberinde iki bin yirmi üç lisans ikinci İnönü öncesi. Yani birinci İnönü sonrası. Bak hep burayı böyle soruyor. Birinci parmaktan yatır, ikinci İnönü yatır, üç askeri tut diyor mu ben sana? Hangisinden önce hangisinden sonra? Hep böyle geldi. ÖSYM böyle gelecek. Tamam. İkinci İnönü öncesi hangileri doğrudur diye sormuş. Londra Konferansı doğru. İstiklal Marşı'nın kabulü doğru. Tekalifi Milliye parmaktan sonra. Kütahya Eskişehir'den sonra. Şu barnak sana her şeyi çözdürtüyor işte. Gördün mü? Hep bak iki bin yirmi üç lisans, iki bin yirmi dört lisans, iki bin yirmi beş lisans hep aynı. Birinci ön, ikinci ön benzer yerleriyle gelmiş. Takıldı mı? Takılıp kalıyor ÖSYM. iki bin yirmi iki lisans sınavında gene paragrafla gelmiş. Lozan Konferansı devam ettiği sırada Mustafa Kemal Paşa'mın Bu olaylar sadece üç işte üç dört yıllık şey değil. Belki üç yüz dört yüz yıllık hesaplara son verdi. Mustafa Kemal'imin üç yüz dört yüz yıllık hesaplar dediği ne diye sordu? Cevabı ne verdiler? Kapitülasyon verdiler. Tamam. Bak nokta atışı. Neyi bileceksin burada? Bu kapitülasyonları Osmanlı T ne böyle Fatih'ten beri, daha öncesinden beri veriyor muydu? Veriyordu. Kanuni zamanında veriliyordu ama o dönem bizi ırgalamıyordu. Fakat bin yedi yüzden bin sekiz yüzden sonra belimizi büktü mü? Özellikle o Balta Limanı'yla hepten gittik mi? E gittik. Anladın? Aa, üç yüz dört yüz yıllık hesap dediği neymiş? Kapitülasyonmuş. Tamam. Ruslar Moskova Antlaşması'yla kapitülasyonların kaldırıldığını kabul etti. Ermeniler Gümrü Antlaşması'yla vazgeçti. Lozan'da da alayını silip süpürüp temizledik mi? Temizledik. Yattı mı aklına? Anlaştık ve artık ÖSYM kapitülasyon demiyor. Adli, idari, hukuki, mali gelişmemizi engelleyen faktörler diyor. Yani bu kapitülasyonlar sadece ekonomi alanında verilmemiş. Siyasi de verilmiş, hukuki de verilmiş, her türlü ne verilmiş? Ayrıcalık verilmiş. Tamam. Gel zomzom kamerasına gel. Şu kameraya gel Erdem. Ha, tamam. Mesela iki bin yirmi iki lisans hangisi Sakarya Savaşı'nın sonuçlarından değildir demiş. Mesela cepheleri kapatan anlaşmalar imzalanmıştır. İmzalandı. Sakarya'dan sonra Doğu cephesi kapandı. Kars Anlaşması hepten bitti. Güney cephesi Ankara Anlaşması hepten bitti. Mesela değil mi? Mustafa Kemal'e işte şey verildi. E, gazilik, maraşallik verildi ama cevap ne? İstiklal Mahkemelerinin kurulmasıydı. Niye? Gerek yok. Yendik. Niye kuralım İstiklal Mahkemesi'ni? Nokta atışı sorularla geldiler. iki bin yirmi iki lisansta Londra Konferansı. Allah aşkına Londra Konferansı'nın gelmediği yıl mı var la? Dönmüş dolaşmış Londra'yı sormuş. Benim niye o kadar orayı ballandıra ballandıra anlattığımı şimdi anladın mı? Sorusu var çünkü soruyor orayı. Londra Konferansı'ndan sonra Türk tarafını tam tems- temsil edemeyen Bekir Sami, Dışişleri Bakanı, Hariciye Nazırı istifa etti. Yerine kim geldi diye sordular. Bekir Sami'den sonra kim geldi? Yusuf Kemal Tengirşenk geldi. Ya sonrasında İsmet İnönü Lozan'a giderken Dışişleri Bakanlığı nezdinde imzalanacak ya, Hariciye nezdinde imzalanacak ya, Yusuf Kemal Tengirşenk istifa etti. İsmet İnönü Dışişleri Bakanı oldu ve nereye gitti? Dışarıya. Anlaştık. Nokta atışı. Beraberinde iki bin yirmi iki lisansla iki bin yirmi iki çıkmış soruları çözdüğümüzde göreceksiniz. iki bin yirmi iki lisansta iptal diye de gelecek karşınıza. Niye biliyor musun? İşte o dönem sorular alındı, sızdırıldı, bilmem ne oldu falan diye sınav iptal edildi. İki ay sonra bir daha yapıldı. Yıllardır beklediğim, kesin gelecek dediğimiz soru çıktı, sınav iptal edildi. Ne o? Çanakkale olayı.
Çanakkale olayı. Ne o Çanakkale olayı? Büyük taarruzun sonunda Yunan'ı İzmir'den denize döktük. Yukarıya doğru yöneldik. Yukarıda kim var artık? İzmir şeyde, İstanbul civarında. E, İngilizler var değil mi? Oraya doğru giderken Türk tarihinde, Türk Kurtuluş Savaşı'nda bir ilk gerçekleşecek. İlk kez kimle karşı karşıya geldik? İngilizlerle. Doğuda Ermeni, batıda Yunan, güneyde İtalya, Fransız görünümlü Ermeni. Bunlar hiç İngilizler bir tane kurşun attı mı? Atmadı değil mi? Kurtuluş Savaşı'nın sonunda Türk'le İngiliz'in karşı karşıya kaldığı siyasi kriz neymiş? Çanakkale olayı. Değil mi? Adli idari hakimlere sordu, kaymakamlara sordu, Avrupalıların alayına sordu burayı. Çanakkale olayı ne ile sona erdi diye sordu. Mudanya Mütarekesiyle sona erdi. Türk tarafıyla itilaf tarafı ne yapacak? Ateşkes yapacak. Şunu gene bekliyorum, Çanakkale olayını derste de çok anlattım. Bu soru iptal edildi ama ÖSYM bunu iki sene üç sene sonra niye iki bin yirmi altıda sormasın? Yani anladın? Kuvvetli ihtimalle gelecek. iki bin yirmi bir lisans sınavında sert bir soruyla geldi. Lozan'ı, Lozan görüşmeleri işte ara ara verilmiştir, sekteye uğramıştır, işte sıkıntı çıkmıştır, kesintiye uğramıştır. Hangisi Lozan'ı kesintiye uğratan konulardan biri değildir diye sordu. Şıklar, boğazlar, borçlar, Musul, bunlar hep kavga dövüş. Bildiğin yumruk yumruğa ne çıkıyordu? Kavga çıkıyordu. Şıklarda bir savaş tamiratı vardı, tamirat bedeli vardı, bir de mübadele vardı. ÖSYM cevabı mübadele verdi. Niye? Çünkü Lozan'da biz mübadele meselesini çözdük. Batı Trakya'da yaşayan Türklerle İstanbul ve Gökçeada Bozcaada'da yaşayan Yunan hariç diğerleri ne yapacak dendi? Diğerleri yer değiştirecek dendi. Orası orada çözüldü. Mübadele ne zaman sorun oldu? bin dokuz yüz otuzlarda gene sorun oldu. Yani Lozan'dan yedi sekiz sene sonra problem olacak. Anlaştık. Cevabı mübadele verdiler. Kesintiye uğratmayan madde olarak bilin. Ve iki bin yirmide Mustafa, şey, Mustafa Kemal Paşa'mın üçüncü Yunan taarruzu dediği olay nedir diye sordular. Gel orta kameraya. üçüncü Yunan taarruzu ne? Birinci önü yendik. İkinci önü yendik. Kütahya Eskişehir tut al işte. Hep onlar saldırdı. Ben ne yapıyorum? Savunma yapıyorum. Ne zamana kadar? Büyük taarruza kadar. Üçüncü Yunan taarruzu dediği cevabı yazmadık. Allah bismillah. Anam ayağım anam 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 anam. Bak ayağım çıksa da anlatacağım gene. Al. Üçüncü Yunan taarruzu nedir? Kütahya Eskişehir Savaşı'dır. Anlaştık. Yani millet neler ezberleyeceğiz diye uğraşıyor. ÖSYM neleri sordu mesela. Yani nokta atışı. Ki mesela gene iki bin yirmi beş K P S S lisans sınavında neyle geldi? Hani bu ee, İstanbul'da bulduğunu tuttuğunu İngilizler sürgüne gönderiyor diye.
Nereye sürgüne gönderdiler diye sordular. E Malta sürgünleri. Ya bunu edebiyat derslerinde de görüyorsunuz. Bizim o edebiyatçılarımızın çoğunun Malta günlükleri, Malta erikleri, Malta hatıratı. O sürgün adası neresi? Malta. Oraya sürüyor. Böyle sorularla geldiler. Anlaştık. Ahanda şunu anlamanı istiyorum. ÖSYM takmış birinci ünü, ikinci ünüye. Demek ki iki bin yirmi altıda birinci ünü, ikinci ünüyle alakalı sorular gelecek mi? Gelecek. Ona göre hazırlığını yap. Soru çözümünü halledelim. Efendiler, hadi cümle ilan edeceğiz. Haydi bakalım.